Merhaba sevgili dostlar. Efsane Haber YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle Kan Çiçekleri'nin yeni bölümündeki heyecan dolu olayları paylaşacağız. Hacer ve Ceyda, Dilan'ı delirtmek için işbirliği yaparak bu durumu keyifle izliyorlar. Ancak Dilan'ın süper kahramanı Çınar, bu oyunların arkasındaki gerçekleri ortaya çıkarmak için harekete geçiyor. Çınar, Dilan'a ve Baran'a ailelerinin aslında onlara karşı bir plan yaptığını açıklayacak. Baran, nihayet her şeyin Tarık'ın karısı ve annesinin planlarıyla bağlantılı olduğunu fark edecek. Çınar'ın zekasını vurgulamadan geçemeyeceğiz. Eğer siz de onun kadar akıllı olduğunu düşünüyorsanız, Hacer, Ceyda ve Tarık'ın maskelerinin düşmesini ve gerçeklerin gün yüzüne çıkmasını istiyorsanız, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu, daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olacak. Dilan ve Baran'ın aşkı için kalp emojilerini, Miran için ise nazar boncuğu emojisini yorumlarda görmek harika olur. Yeni bölümde Ceyda ve Hacer'in Dilan'a oyunlar oynamaya devam ettiğini göreceğiz. Hacer'in telsizden Dilan'a Miran'ın bebekken çıkardığı sesleri dinletmesi ve Ceyda'nın Miran'a ait kıyafetleri dolaba yerleştirmesi, Dilan'ın zihnini karıştıracak. Dilan, tüm bunlar sonucunda kendisinin ve oğlunun kaybolduğunu düşünmeye başlayacak. Dilan, her şeyin unutulmasından korkarken, Baran onu evlatlarının mezarına götürmek istiyor. Ancak Dilan, orada bir şeylerin yolunda gitmediğini hissedecek ve Mira'nın aslında hayatta olduğuna dair ipuçları aramaya başlayacak. Baran, Dilan'ın durumunu görünce onun biraz dinlenmesi ve konaktan uzaklaşmasının iyi geleceğini düşünecek. Tam konaktan ayrılmaya karar verdikleri sırada, Çınar Dilan'a kimin oyun oynadığını biliyorum diyerek gerçeklerin yavaş yavaş gün yüzüne çıkmasına yardımcı olacak. Ayrıca, Baran Tarık'ın işçilere yeterli ücreti vermediğini öğrendiğinde, işçilerin haklarını korumak için harekete geçecek. Tarık ise buna karşı çıkınca, Baran'la aralarında bir çatışma başlayacak. Baran, yakında yeniden o koltuğa oturacaksın, Tarık, diyerek meydan okuyor. Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.